İYİ Parti Antalya Milletvekili Feridun Bahşi, on beş Temmuz darbe girişimi akşamı eşiyle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in evinde olduklarını söyledi.
on beş Temmuz gecesinde NATO Türkiye'yi FETÖ eliyle işgale kalkışırken Meral Akşener ne yapıyormuş duydunuz mu?
Dedim ki ya abla, şimdi sen de bu tweet atarsan bu herifler de başarılı olursa ikimiz de bacağı, kolumuzu bacağımızı keserler, bir, bir tarafımızdan asarlar. Bunu biraz yumuşatalım. Yumuşattık. on ikiden önce tweet attı Genel Başkan. En iyi darbe en kötü demokrasiden evladır şeklinde biraz daha yumuşattık tabii.
Saat akşam yirmi üç suları Erdoğan'ın şehit olmadığı ve darbeciler tarafından tutuklanamadığı ortaya çıktı. Erdoğan'ın korumalarından birisi şehit düşmüş. Erdoğan'a yurt dışına kaçırabilirim sizi diyen pilota, Erdoğan'ın öleceksem vatanımda ölürüm restinin yaşandığı dakikalar.
Serkan, bak dedim, benim vatan topraklarında ölmem varken ben gidip gavur topraklarında orada esir hayatı yaşayamam.
on beş Temmuz gecesi dahi milletinle hemhal olup Yeşilköy'e inip tanklarıyla, tüfekleriyle gelsinler. Ben milletimi meydanlara, havalimanlarına davet ediyorum.
Buradan sizlerle beraber bunu özellikle bilmenizi istiyorum.
Tayyip Erdoğan kaçar diyor. Ya on beş Temmuz gecesini hep birlikte biz yaşadık. Tayyip Erdoğan Marmaris'teydi. Uçağa bindi ve İstanbul'a geldi. Ve Tayyip Erdoğan'ı artık otuz yıldan beri tanıyoruz. Mücadeleci bir karakter. Tayyip Erdoğan kaçmaz. Tayyip Erdoğan kaçmaz.
Darbenin olup olmayacağı daha kesinleşmemiş. Sokaklar kan gölü. Biz sokaklarda direnirken Meral Akşener evinde FETÖ korkusundan ne yapacağını bilemiyor. Korkudan tweet bile atamadınız. Korkaksınız. Erdoğan gibi gözünü kırpmadan şehadete giden bir yiğit varken bu ülkede asla devlet başkanı olamayacaksınız. Bu millet herkesin ne mal olduğunu, kimin korkak bir fare gibi saklandığını, kiminse canı pahasına ülkesinin vatandaşlarıyla havalimanında darbecilere direndiğini iyi biliyor.
Siz dik durun yeter ki.
<laughs> Peki.
Dik duruyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Peki efendim.
Yani ben bu konuda az önce Binali Bey de söyledi. Bir ölümüne, ölümüne, bir ölümüne, ölümüne, bir ölümüne, ölümüne.
Çocuk yaralı, senin adını sayıklıyor. Reisi bekliyorum diyor başbakanım. Başbakanım. Seni seviyoruz Cumhurbaşkanı. Ayağa sakat, ayağa bak sana söz verdim getirdim. Sana ben söz verdim.
Babam benim.
Sana söz verdim, getirdim. Sözümü tuttum ben. O, vallahi o. Geldi seni öptü lan, helal olsun sana.
Meral Hanım, Kemal Bey, on beş Temmuz gecesi sıcak evinizi terk edemediniz. Erdoğan'ı bir başına yapayalnız bırakmıştınız. Erdoğan canını ortaya koyduğu on beş Temmuz gecesi milli mücadele verirken siz FETÖ korkusuyla saklanıyordunuz. Dahası düşmanla iş tutmak için fırsat kolluyor, korkudan tweet bile atamıyordunuz. Meral Hanım ve Kemal Bey, darbeye direnemediniz. Çıkıp bir T V kanalına bağlanıp darbeye karşı açıklama bile yapamadınız.
Selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Helal olsun bu yiğitleri doğuran eli öpülesi analara. Yazıklar olsun darbeye sevinen kanı bozuklara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Helal olsun Çanakkale ruhunu yaşatanlara. Yazıklar olsun vatan elden giderken kaçan korkaklara. Selam olsun ölüme meydan okuyan tüm canlara. Helal olsun darbeye darbe yapan korkusuzlara. Yazıklar olsun özgürlüğümüze kasteden alçaklara. Selam olsun kefenim sırtımda diyerek yola koyulanlara. Helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere. Yazıklar olsun kendi milletine silah sıkan soysuzlara.
Dost düşman herkesin kabul ettiği bu hakikati varın siz inkar edin. Üzgünüm Meral Hanım ve Kemal Bey, algıyla peşinize takıp sürüklediğiniz kitleler er ya da geç sizden hesap soracak. Algılarla gözünü boyadığınız kitleleriniz de sizin ne mal olduğunuzu görecek ve hesap soracak. Bu millet çok pis hesap sorar bilesiniz.
Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani alternatife tahammülsüzlüğünü ta o zaman ifade ediyor.
Fethullah Gülen denilen kişiye doksan yedi sırasında görüştüm. Celal Adan görüştürdü. Bir başbakanın söylememesi gereken sözlerle haşhaşilik, teröristlik vesaire suçladı.
Burada Meral Akşener bir gladyo görevi yapıyor. Amerikan emperyalizminin kendisine verdiği görevi yapıyor.
sekiz bine yakın polisin yeri değişti. Pek çok yargı mensubu hallaç pamuğu gibi yer değişti, oradan oraya atıldı.
Meral Akşener'in bir projesi yok. FETÖ, Süleymancı ve dışarıdaki kollar onu oynatıyorlar.
Eskiden Türkiye'yi yönetirlerdi. Bu güçlerini kaybettiler. Şimdi siyasi partileri yönetiyor, iç örgütlenmeler yapıyor, buradan yeniden devlete ulaşmaya çalışıyorlar.
We can support those elements of the Turkish leadership that still exist to be able to take on and defeat Erdogan, not by a coup.
Sevgili kardeşlerim, açık konuşacağım. A B D'nin, Avrupa'nın, Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin içeride çalıştıkları siyasi partiler, liderler, belediye başkanları, S T K'lar, terör örgütleri, sermaye çevreleri, medya mensupları var.
Cumhur İttifakı şu kardeşim, et tırnak, mezara kadar, kader birliği. Ya gözleri dönüyor birbirleri hakkında konuşurken. Bizimki öyle değil ki. Bizimki proje bazlı. Ben başbakan olacağım.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini. Yurtta sulh, cihanda sulh. Su, cihanda sulh, yurtta sulh ilkesiyle. Cihanda sulh, ülkede sulh, yurtta sulh sözünü yeni baştan rehber edinerek.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecek.
Senin projen yoksa seni başkasının projesinde oynatırlar. Kılıçdaroğlu'nun projesi olmadığı için oynatıyorlar. Meral Akşener'in bir projesi yok. FETÖ, Süleymancı ve dışarıdaki kollar onu oynatıyorlar. Onların ağızlarındaki lafları, değil mi? Dikkat et, hep aynı yerden geliyor.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar zenginleri çıkardı, garip gureba, çaycı çorbacı hapiste.
Hapiste bugün kim var Türkiye'de? on beş on altı Temmuz iki bin on altı Amerikancı, Fethullahçı darbede sahneye fırlayanlar, Türk milletine kurşun sıkanlar, Türk milletine bomba atanlar, polis merkezlerini bombalayanlar, Mehmetçiğe kurşun sıkanlar, onlar hapiste. Burada Meral Akşener bir gladyo görevi yapıyor. Amerikan emperyalizminin kendisine verdiği görevi yapıyor.
AK Parti gider, altılı masa gelirse FETÖ de geri döner. Altılı masada, bak altılı, benim İYİ Parti'den ayrılma nedenlerim neden? İçinde en önemli neden de FETÖ'ye karşı gösterilen ılımlı tutum. Peki Deva'nın yaklaşımı ne? Davutoğlu'nun yaklaşımı ne?
Herkesi bilgilendirip önümüzdeki tehlikelerden insanları uzaklaştırmalıyız. Gözümüze patates soğan fiyatlarını sokup ülkeye yüz yılın ihanetini yapmaya hazırlananların ipliğini pazara çıkarmak bizim namus borcumuz olmuştur. Allah yar ve yardımcınız olsun. Herkes ama herkes bu doğrultuda çalışmalı ve nefesini bu doğrultuda tüketmelidir. Vesselam.
Can bedenden çıkmayınca bu vatan
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.